Kombi filtre temizliği nasıl yapılır uygulama olarak onu göreceğiz. Filtreyi sökmeden önce su basıncını düşürmek için peteklerin birinde su alacağız. Su alma işlemi yapılırken arada bir barımızı kontrol edeceğiz. Su seviyemizi düşürerek barımızı sıfıra indirelim bu şekilde. Bu soğuk su vanası, bu da sıcak su vanası. Vanalarımızı ikisini kapatıyoruz. Filtremizi çıkarmak için bir anahtarla burayı bu şekilde söküyoruz. Sökme işlemine devam ediyoruz. Aynı uygulamayı buradaki filtreye de yapabilirsiniz. Temizleyeceğimiz filtreyi bu şekilde çıkarıyoruz. Filtremizi lavaboda temizliyoruz. Filtremizi temizledikten sonra götürüp yerine takıyoruz. Anahtar yardımıyla bu şekilde sağa doğru sıkıyoruz. Sonra kapattığımız her iki vanamızı açıyoruz ve kombimize su takviyesi yapacağız. Vanamızı sola döndürerek kombimize 1,5 bar su basacağız. Su seviyemiz 1,5 bara geldiğinde işlemimizi bu şekilde sonlandırıyoruz.